Şu an Milas'ta mezbaha tesislerin hemen arka tarafında bulunuyoruz. Buranın birçok kez haberini yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Çünkü doğa artık burada kan ağlıyor diyebiliriz. Hemen sevgili arkadaşımdan rica edeyim sizlere etrafı göstersin. Hemen yan tarafında görüyorsunuz. Artık burada bulunan çöpler, atıklar doğayla bütünleşmiş değerli izleyenler. Doğaya verdiği zararı siz düşünün.
Burada mahallede oturuyorum. Buraya kaç sefer muhtarımıza söyledik. Muhtar diyor biz belediyeye söyledik diyor. Yapmadılar diyor. Şu diyorlar, bu diyorlar. Ve her şeye bahane. O onun üstüne atıyor, o onun üstüne atıyor. Buranın halini görüyorsunuz bakın. Burada yani ne diyeyim ya, şuranın haline bakın ya. Bu böyle olur mu yani? Burası koskoca mezbanın yanı. Misal belediyenin önünde, her şey gözünün önünde. Ya, utanç bir şey bunlar ya.
Mezbaha tesislerinin arkasında bir kötü manzara daha bizi karşıladı değerli izleyenler. Şu an arkamda görüyorsunuz oldukça fazla bir lastik var ve bu lastikleri buraya istiflerken burada bulunan Sarıçay'ın bir damarına, derenin içine oldukça yoğun bir şekilde de düştüğünü görüyoruz. Hemen arkadaşım yaklaşsın, sizlere daha net göstersin. Bu buraya yapılan lastik istiflerinin Sarıçay'a nasıl düştüğünü sizlere gayet net bir şekilde göstersin ve şu notu da eklemek istiyorum değerli izleyenler. Sarıçay bundan yaklaşık 30 yıl önce balık tutulan bir dereydi.